Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Early Arlyweanqus. Bugün sizlerle C S G O rekabetçi serimizin ikinci videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün bu adam nerede lan? Eh. Bugün arkadaşlar her zaman olduğu gibi izahın olmadığı şeyin mizahını yapacağız ve bir Silver'ın oynayış şeklini göreceksiniz. Sizlerle birlikte inşallah rütbe atlaya atlaya ilerleyeceğiz bu seride. Evet arkadaşlar, nedense beni bir türlü başka bir adamla karşılaştırmıyor. Öyle o yüzden boş boş geziniyorum şu an. Yani anlamadım ben de. Ee, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aynı zamanda, e, kız arkadaşımla da C S G O videosu oynayacağım. Bu tür videolar için lütfen, e, abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Yani gerçekten çok hoşuma gider yani. Evet. Bakalım bu ne yapıyor. Hop. O adam tek attı. Yok abi. Alışamadık, dur. Isınacağız. Abi kafayı yiyeceğim. Isınamadım ya. Yavaş yavaş ısınıyoruz. Ya ben bu M dört A dördü hiç sevemedim. Niye bilmiyorum. Yani seven varsa arkadaşlar yoruma yazabilir. Ben bir türlü alışamadım. Evet arkadaşlar işte böyle. Ee, İstanbul'da yaşıyordum. Düzce Üniversitesi'ni kazandım. İlk videomda anlattığım gibi Düzce Üniversitesi'nde okuyorum arkadaşlar. Sosyoloji bölümü birinci sınıf. Ee, inşallah Allah'ın izniyle en az iki günde bir video atmayı düşünüyorum. Ama finaller ya da vizeler başlarsa bu bir haftaya da bire çıkabilir. O yüzden yani abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Çünkü ben videolarıma özen göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Evet. Bunlar A geliyor. Hadi bakalım. Lan. Ah, ah.
Şurada. Ha, hiç kimse yok lan. Ölmüş herkes. Evet. İlk roundlar arkadaşlar kritik oluyor genellikle. Bunu almamız iyi oldu. Yani iki kill'le başladık. İnşallah nazar değmez. <laughs> Şöyle bir tane sis alalım. <clears throat> Bu sefer B'ye gideceğim. Mid'i belki sis atabilirim. Aynen.
Grab your gear, let's go.
Şu şekilde. Yani tam sis atamasam da <laughs> olduğu kadar. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Yine mi A gittiniz? Hop. Burada bir tane lavuk var. Abi bir hangisini vurayım, kafam karıştı ya.
Amına koy.
Tamam, bu el harbi anti terörist olarak takımca seçilmiş bulunmaktayız. Güzel. Yani nazar değdirdik işte, maşallahla dememenin zararları. Bakalım bu arkadaşımız ne yapacak. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum şu an lisede okuyan var mı? Hani üniversite düşünüyorsanız yani Düzce Üniversitesi'ni bana sorarsanız yani güzel bir üniversite, çok büyük bir üniversite. Gerçekten aşırı büyük. Onun dışında eğitimi de güzel. Ya ben sosyolojide okuyorum, memnunum ama tabii ki yani İstanbul'daysanız falan biraz zorlanabilirsiniz. Nedeni çünkü kışı gerçekten burası çok soğuk oluyor. Yani
Hava soğuk mu? Yo, sıcak.
arabayla gittiğim halde a- hani üç santim arabanın üstünde buz oluyor. O yüzden sıkıntı. Aynı zamanda hani Bolu'da okuyan, İzzet Baysal Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlarımız bilir yani. Ne- Nasıl bir kış olduğunu Düzce'de ve Bolu'da. Of ya, iki kişi. Oğlum bunlar niye böyle midde üç kişi bekliyorlar? Aha. Adam ah be. Ölecek misin? Helal. Tamam. Ne yapıyorsun oğlum? Aa, bizim adamı öldürecekti az daha. Lan. Tamam. Şunu da alalım. Oo, hadi bakayım. Dörde düştü bunlar.
Anam. Oo, çok güzel yedim. Aşırı güzel yedim. Kanka sen çık o yüzden. Benim canım çok az. <laughs> Tamamdır. Az. Oo, A W P var bu abimizde. Ananın ki. <laughs> Gir kanka. Adamsın. Ay, bir vallahi bir. Kur'an çarpsın bir. Az daha yanarak ölüyordum. O iyi. Yani kötü başlamadık. Tabii takım da iyi. Yani batsız bedevilik şansımız bu sefer yaver gitti. Genellikle arkadaşlar ben şimdi hani hem videoyu çekiyorum hem de oynuyorum. Hani ses kaydını falan sonra yapmıyorum. O yüzden hani ilk videomda mesela yenildik. <laughs> O yüzden ne olacağını bilmiyorum yani. Yenilsem de yensem de atıyorum yani. Güzel bulduysam. Şöyle bir yakalım orayı.
Tabii efendim.
Oo maşallah. İki kaldılar lan. Lan adamlar ben gitmeden Allah Allah. İyi iyi güzel. Burayı yaktı bu. O A W P'si var. A W P'sini alırım. Kanka dızladım, kusura bakma. Ne yapayım? Yemeğinin malını yerler. <laughs> Aranızdan arkadaşlar eee, burs çıkan varsa yazabilir mi? <laughs> Bana çıkmadı da. Bana çıkan bir tek borç. O yüzden çıktıysa yani şimdiden izleyen hayırlısı olsun. Hayırlı olsun. Ananı. Ya elim karıştı, çok kötü. Ve
Tabii efendim.
evet. İki kişi kaldılar. Ya bu eli yüzde yüz yeneceğiz. O yüzden goy goy yapmanın vakti. Ee, ne diyordum? Allah şu an her şey stop nereye gelişen yani hiç böyle kağıttan okumuyorum. İçimden ne gelirse konuşuyorum arkadaşlar. O yüzden hani dilim dönmezse kusura bakmayın şimdiden. İnşallah hoşunuza gider videolarım. Onun için çabalıyorum arkadaşlar.
Bana soracak olursanız on dokuz yaşındayım. iki bin üçlüyüm. Eylül'ün dördünde de Allah'ın izniyle yirmi olacağım. Şimdiden. <laughs> Yani hediye almanıza gerek yok. Beğenirseniz yeter. Videolarımı beğenin, abone olun yeter. <laughs>
Get ready. This is a free fire zone.
Takım iyi ya. Şu arkadaş bir tek sıkıntı. Onun dışında iyi. Oğlum geliyorlar mı? Hmm.
Smoke!
Biz yine burada duralım ya. Allah Allah.
Throwing flashbang. Incendiary!
Ya A F K? Ha yok. Kardeşim ta nerelerden gelmiş. Ah! Ah!
Fire in the hole!
Ah! Arkadaşlar bilekliğim takıldı. Anasını satayım ya. Yok. Şimdi diyeceksiniz bu bahane mi? Hayır. Ama harbi diyorum bilekliğim takıldı.
Tabii efendim.
Mouse'a, mousepad'e. Bu kadar olur ya. Tam bir noob gibiydim yani. Zaten arkadaşlar yine gösteriyorum. <laughs> Seçkin gümüşüm. Yani bir zahmet. Profesyonel oyun beklemeyin yani. Yani zaten beş saniye sonra el bizde. Tamam. Güzel. Üf, çok iyiydi. Ee, arkadaşlar videolarımda sadece C S G O olmayacak ama kesinlikle çoğu videom C S G O olacak. Çünkü çok severek oynuyorum. Ama bir sürü hikayeli oyunlar da gelecek. Yani ben sizi sıkmamaya çalışıyorum. Bir rekabetçimi atıyorum. Çünkü bu aralar herkes Valorant'a sarmış. C S G O'yu unutmuş. O yüzden bari ben C S G O oynayayım. Belki hoşunuza gider. İnşallah da gider yani. Hmm.
Grenade out. Throwing fire.
Ops.
Throwing smoke.
Kanka sende A W P var. Ananın ki. Sende A W P var brom. Sendeyiz. Oğlum bir kişi kalmış lan, dur geri dön. Vallahi yazık takıma ya. Karşı takıma üzüldüm yani. Aslında çıkmayacaktım da dayanamadım, ne yapayım. Aha. Evet, Edo'yu da almış bulunduk. Yani kötü değiliz. Karşı takım biraz sıkıntı. Yani bizde Katya falan ablamız güzel oynuyor. Bakalım. Kısa sürecek bu round. Vallahi yılbaşı geliyor arkadaşlar. Yılbaşında bir planınız var mı? Benim şahsen yok. Tek planım, e, kırmızı iç çamaşırı almam lazım. Şans getiriyormuş. Şansa da bu aralar ihtiyacım var. Onun dışında aynı. Bir fark yok yani. Hep aynı şeyi kutlayıp duruyoruz. Ama artık yılbaşılar nedense galiba karlı geçmeyecek. Ben seviyordum yani yılbaşında kar olmasını. Ha ne yapıyordun di- diyeceksiniz de hem kar yağmasını izliyordum. Aynı zamanda da O Ses Türkiye'de <laughs> takılıyordum yani. İzliyordum onları. Yani ben de arkadaşlar bilmiyorum sizde var mı ama ben nedense at tutamıyorum ve o yol tarifim hiç yok. Bir yola gideyim, kendim arabamı kullanayım. Ya onu belki üç kere ya da dört kere gitmezsem unutuyorum. Yani bilmiyorum neden öyle, anlamadım. Bakalım. Vallahi ben de işte. Aha.
Oo. Çok gaza geldim aslında. Çok hatalı bir oynayıştı ama neden bilmiyorum. Oo, adamlar çevirdi. Kim oynamaya başlamış? Bak bak bu reis demiş ben oynuyorum. Oha. Bayağı iyi. Arkadaşlar nasıl video çekilir? Ee, ya da YouTube'daki videoların nasıl ücretsiz bir şekilde indirilir adlı videolar çekeceğim eğer isterseniz. Atıyorum hani video nasıl çekilir, ses kaydı nasıl yapılır da oha.
Tabii efendim.
Mükemmel. Evet, videomuz kaç dakika olmuş? Bu arada üçüncü olmuşuz. Bakalım videomuzun kaç dakika olduğuna. on altı dakika. Evet. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani elimden geldiğince editle her şeye uğraşıyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz, beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.